Buyur. Aha aynı anda giriş yaptık. Hoş geldiniz. Doluşun doluşun yürüyün yürüyün. Allah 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 Allah.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Uhu. Hoş bulduk. Tekrar siz de hoş geldiniz. Ne oldu Esra?
Bir şey olmadı.
Onlar ne? Güveçler mi?
Evet.
Aa evinden mi getirdin?
Hayır, burada. <laughs>
Burada. E tabi ta Giresun'dan geldi.
Evet.
Ee, ama görüyorum ki... <laughs>
Zuhal Hanımcığım size <laughs> ufak bir ikramlar.
Aa ne o ne? Aman ne gerek var, çok teşekkür ederim.
Şöyle ikram edeyim size.
Ay çok güzel, çok teşekkür ederim.
Bana daha çok getirdiğin için bir kere daha teşekkür ederim.
Bakayım senin paketin daha büyük galiba.
Evet.
Onlar kalabalık olduğu için.
Sen iki buçuk saatini başlatıyorum. Eğer bana daha büyük fındık getirseydin daha başlatmayacaktın. Aa yarı yarıya fark ediyor.
<laughs> Ediyor mu?
Niye öyle oldu?
Aslında bunu size getirmişti. Rejimde olduğunuzu söyleyip ben aldım.
Ekran önünde daha güzel dursun diye öyle yaptık.
Ay canım çok teşekkür ederim. Fındığın ne şey var? Ben her gün bir avuç yiyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Kesenize bereket. Evet, fındığı temsilen aramızda fındığı temsil eden sembolik olarak bütün fındıklara e, <laughs> temsil ediyor sağ olsun kendine. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol Semra'cığım.
Tesbih benim el emeğim.
Taşımışsınız o kadar ağır şeyleri. Efendim?
Tesbih kendi yaptı el emeği.
Tesbih benim el emeğim.
Aa
Size özel
Kendi el emeğim, göz
tespihi sen
kendi yaptı.
nurum.
yaptın.
Kendi özel yaptı.
Aa çok, ay baksanıza.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar güzel yapmışsın.
Evet.
Ya sabır çekeceğim çıkarıp tespihi şimdi. Bıdış gel canım gel. İki habbe bir şey geldi. Onlar da gitmesin. Bıdış gel, iki lokma fındık. Gel kırar kırar yeriz. Hala benim fındığımda gözüm var. Şurada elli gram bir şey gelmiş.
Zuhal Hanım, ekiple birer tane birer tane paylaşmayı düşünüyoruz.
Tadımlık.
Tadımlı.
Yağlı çok da yenmez öyle. Fındık, ceviz her gün ne diyor on tane falan günde en fazla o da. O sana yani var ya ara öğün bile olmaz o bir paket sana. Sen ne yapacaksın onu?
Kırıp kırıp yiyorum.
Ver bana, heba olmasın. Ben onu çekiyorum balla kakaoyla karıştırıp kahvaltılık sürme yapıyorum ben onu ya.
Evet evet.
Ta Giresun'dan ben bir çuval çuval beklerken gelene bak.
Yollarım Zuhal Hanımcığım ne demek?
Yok canım estağfurullah, şaka yapıyorum, takılıyorum.
Canın sağ olsun.
Ya benim tek derdim o daha fazla yemesin benden.
Canını sağ olsun. <laughs> Anladım.
O daha fazla bir şey almasın benden.
Anladım anladım.
Gerçi bu hafta hepimiz aç kaldık.
Halbuki pazartesi neler demiştik.
Ay ya hakikaten. Neler konuştuk, neler oldu. Ne kadar iddialı dedik, bu hafta dedik, Allah Allah dedik. Biz pazartesi burada böyle oturuyorduk.
Evet.
Ay dedik gelinlere bak, menülere bak. Ben menüleri bilmiyorum, arkadaşım dedi ki Zuhal Hanım of coşacağız bu hafta, şölen var, ziyafetler var. Ne yemekler, hem seyircilerimiz için yükseldik, biz de heyecanlandık ama neler oldu ya?
Özellikle dün neler oldu neler.
Bana dünü anlat.
Zuhal Hanım, mutfakta siz bile çok yavaşsınız diye uyardınız ve dediğiniz çıktı.
Maydanozu okşuyordu en son. Hayır yani Şunu anlayabilirim. Hatalar oluyor, herkes yapıyor. Benim diyen ev hanımları döküldü burada, o ayrı.
Evet, evet. Evet, evet.
Bak bir şey diyemem.
Evet.
Herkes için aynı şey söz konusu. Fakat dün dedim ki hani bir öz eleştiri yapacak olursan neden bu durumdasın? E benim o konuşmalara moralim bozuldu. E down oldum, modum düşük başladı falan filan. Yani bilmiyorum.
Zuhal Hanımcığım yani modu düşük de onların kendi konuşmaları kayınvalidesinin yüzünden oldu. Kendileri konuşurken ben kulakla duyduğum için.
Ay. Haberin var mı Esra? Annen anlattı mı? Bir konuşmaya şahit olduğunu söylüyor.
Evet.
Ee, anlattı.
Anlatmıştı.
Ee, böyle yani
Şaşırdım yani. Öyle de yapmalarına çok şaşırdık dün.
e, yok diyor demedim diyor öyle bir şey diyor.
Yok öyle bir şey. Yok, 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 yok.
Muhalle Hanımcığım da doğruyu söylüyor ama iki kişi aynı şeyi söylüyoruz. İki kişi aynı şeyi söylüyor, inkar etmeye gidiyor. Ben beklerdim ki hani böyle bir şey oldu ama biz özür dileriz e, demesini beklerdim.
Hmm.
O yok. Yalanlamayı seçiyor. Çünkü Muhalle Hanım da aynısını söylüyor. İki kişi aynı şeyi söylüyoruz.
Evet.
Hala yalanlıyor yani.
Ama Muhalle Hanım'ın dediğini de ben hayır öyle bir şey demedi duymadım diyor Ayşe Hanım.
İşte yalan söylüyor. Beni yalancılıkla suçluyor ya.
Valla ben tabii yakıştıramıyorum ve söyleyemiyorum öyle bir şey. Ee, yani artık
Beni ortalığı karıştırıyor dedi.
evet.
E, hayır, asla. Ben duymadığım bir şeyi nasıl söyleyebilirim?
Evet.
Nasıl yani uydurabilirim? Öyle bir şey diyebilir miyim?
Şimdi bir yandan öyle bir şey var, bir yandan da diyorum ki hani gizli saklı bir şey konuşsalar niye hoparlöre versin sesini? Değil mi gelininin?
Ama benim orada olduğumu bilmediği için puanları geline anlatırken
Nasıl bilmedi? Görmedi mi sizi arabaya binerken ederken?
kayınvalide gördü ama gelin hanım görmediği için.
Ya tabii gelin bilmiyor.
Gelin hanım benim orada olduğumu bilmiyor.
Ama şimdi kayınvalide dur ama uyanıp da dur kızım ben seni sonra arayayım falan kapat dese veyahut hoparlörden alsa kendi kulağında konuşsa.
Puanları sorunca Muhalle Hanım onu uyardı, kapat dedi. Öyle konuşmalara girdiği zaman Muhalle abla kapatır mısın dedi.
Tabii yani Allah korusun aklıma bile getirmek istemiyorum ama dün de dediğim gibi eğer bu durum başka şekilde cereyan etseydi ve başka yerlere gitseydi vallahi söylüyorum ikisi de diskalifiyeydi yani.
Allah'ın takdiri ki ikisi de yetiştiremediler. Bir e, oyun yaptılar ama kendilerince bence bir plan, bir proje, bence aralarında belki konuşuldu ama Ayşen Hanım gelini e, ben duydum yani. Ben niye duymadığım bir şey söyleyeyim Zuhal Hanımcığım?
Şimdi ben de onu anlamaya çalışıyorum. Niye durduk yere böyle bir şey atasınız ortaya?
Çünkü niye ben yarışmışız, yapmışız, herkes yarışacak yani durduk yere ben neden Ayşen Hanım'a?
Bak siz de kalkmışsınız Giresunlardan gelmişsiniz.
Yani Giresun'dan gelmişiz yarışmak için. Niye diyeyim ki?
Ay öyle bir niyetiniz olsa sekiz vermişsiniz öbür yarışmacıya.
Sekiz, evet.
Değil mi?
Evet.
Aynı anda üç yemek için birden soğan kavuran yarışmacımız çorbada kullanacağı çileklikleri yıkıyor.
Kaç dakika geçti mikser?
Zuhal Hanım, şu anda yirmi dakika bitti.
Ne diyorsun be? Wow, yirmi dakika geçmiş ha Esra.
yirmi dakika ne zaman oldu?
O işte oluyor öyle. Öyle oluyor. Ne yapacaksın kazanırsan tatlışko parayı?
Oğluma oda yapacağım. Çocuk odası, evet.
Oğlunu o da. Hadi inşallah.
İnşallah.
Bugün de gönlüm senden yana. Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Artık bir tadarsınız yemeklerden Semra Hanım. Bir zahmet bu hafta hiçbir kayınvalide tatmadı. Bari siz tadın, tadın gider ayak.
Tadacağım, tadacağım, tadacağım.
İyi hadi görüşürüz.
Görüşürüz Zuhal Hanım.
Küçük fındığımı da aldın mı Gucci'yi de?
Bıdış aldı bile.
Ha, sen de arkada bıdışın yolunu kesmedin inşallah.
Aşk olsun Zuhal Hanım. Gelin hanım, bu nedir?
Bu çorbamın çilekli.
Çileklik mi? Çorbaya çileklik mi girecek?
Evet.
Bu tencerede ne var?
Bunda da e, iç pilavımı yapacağım. Bunda patateslerim var, haşlanıyor.
Düdüklü tencerede çorbanın fasulyelerini haşlayan yarışmacımız avcı böreğinin iç harcı için kavrulan soğanlara kıyma ekliyor. Ardından ana yemeğin iç pilavı için pirinç kavuruyor. Esra, heyecanlı mısın?
Evet.
Kaç yıllık gelinsin?
Beş buçuk.
Esra, dün masada kayınvalideler peynir ekmek yedi.
Aa!
Kayınvaliden anlattı mı?
Anlattı.
Ne düşünüyorsun? Senin de başına gelebilir.
Çok kötü bir durum. O durumda kalmak istemem. Bugün peynir ekmek yemeyecekler. Ona emin olabilirler.
Kayınvaliden de peynir ekmek istedi. Gelin hanım bilerek yapıyorsunuz, beni üzmeye çalışıyorsunuz dedi.
Bilerek yaptığını düşünmüyorum. Tansiyon hastası, e, Behçet hastalığı da var aynı zamanda. Aç kaldığı zaman tansiyonu çıkıp veya düşebiliyor. Bu yüzden istemiştir.
Peki senin sofrada peynir ekmek isteseler getirir misin?
Getirirdim. Yetiştiremeseydim getirirdim ama yetiştireceğim.
Anneciğim, bu hafta en çok konuşulan kayınvalide sizsiniz.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Aa, şaşırdım. Ayşen Hanım biliyordum ama.
Anneciğim, masada büyük olaylar oldu. Söylediğiniz bir cümle sofrayı yangın yerine çevirdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.